10 yıl geeri Ümit Beken geldi Gagauziyaya, aylesini kurdu. Da bir erdä karısınnan kablettilär karar yaşamaa bu erdä, terbiä etmää üç uşaa. Nicä söleer Ümit, Gagauziya kalbinä girdi da o kaldı burada. Bu iş için hiç gücenmeer.
Türkiye artık çok kalabalık, her türlü insan var. Burası biraz daha sessiz, sakin olduğu için tercih ettim. Geldim, hem iş yapıyoruz burada, hem çalışıyoruz, hem de hayatımızı, çocuklarımızı büyütüyoruz. Böyle devam ediyor. Tabii ki yani o da razı geldi. O da kendi memleketi zaten. O da isteyerek geldi zaten. Evimizi de yaptık. Biz Avdarma'da yaşıyoruz. Evimizi de yaptık güzel oraya. Hem çocuklarımız orada işte. Hayvanlarımız da var. Onlarla hem ilgileniyoruz hem de iş güç. Öyle koşturmaya devam ediyoruz.
Ümit Beken kendi karısınnan ilerlederlär aylä işini, sevindirerlär insannarı türk hem gagauz imeklerinnän. Onnar urgulêêrlar, ani bu iş köprü iki imek kulturaların aralarında. Nicä söleer Ümit, imekleri eski adetlerä görä yapêrlar.
Türkiye'de de hep kendi iş yerlerim vardı. Hani kendi işimi açıp da kendimiz, ilk başta biz zaten eşimle ikimiz sadece çalışalım. Hani kendimize göre bir geçimimizi sağlayalım, kendimiz yapalım dedik mutfak işini. Sonra işte Allah da yardım edince işte büyüyorsun. Büyüdükçe de işte insana ihtiyaç oluyor. Şimdi elemanlarımız da var, restoranımız da var. Böyle devam ediyoruz şimdi. Şu anda bizle beraber 20 kişi çalışıyor bizim yanımızda. Üç tane yerimiz var.
Serbest vakıdında Ümit Beken toplêêr küçük arabalardan kollekţiyayı hem başka işleri. 400 ekzemplär büün var onda. Restoranın gelenneri sadecä kollekţiyanın bir payınnan var nicä tanışsınnar, çünkü yok er, nereyi hepsini koymaa. Herbir eksponat el işi, ko olsun retro ya da eni araba modeli. Herbirin kendi istoriyası var. Uşaklar katılêrlar onnarın toplamasına.
Valla şu anda aşağı yukarı ben diyebilirim ki bir 400 parça var. Yani buraya sığmadığı için zaten tıkış tıkış koydum. Daha bir sürü var. Onlar da evde. Antika şeyleri işte toparlıyorum. Mesela antika radyoydu, televizyondu, işte pick-up, bu tarz şeyler de var bende. Hepsi evde onlar. Zaten bunların hepsi el yapımı ve eskiye dayanık. Zaten bunlar hepsi 1960'lı, 50'li yıllara ait. Zaten benim için hepsinin bir ayrı bir değeri var onlar için. Yeniler işte mesela yeni, bunlar yeni segmentler ama onlar da eski arabalar hem görüntüsüyle hem sağlamlığıyla daha düzgün, daha güzel şeyler. O yüzden beni biraz daha onlar daha çok cezbediyor eski oldukları için.
Ümit Bekenin istoriyası, ani var nasıl bulmaa evini dünneyin herbir köşesindä, erlän kalbin açıksa insannara hem eni kolaylıklara.